Merhaba sevgili koçlar ve yükselen burcu koç olanlar. Ayhatun ile Kahve Falı kanalıma hoş geldiniz. yirmi üç Nisan, otuz Nisan, yani Nisan'ın son haftası için e, kahvemi içtim sizin için, sevgili koç burçları için. Güzel dileklerde bulundum. E, niyet ettim sağlığa, bolluğa, berekete, huzura, refaha e, ve siz izleyicilerimin tüm dileklerinin gerçekleşmesi için niyet ettim. Siz de güzel niyetinizi, dileklerinizi tutun. Şöyle de fincanı bir göstereyim. Genel olarak, dur önce kendim bakıyorum. <laughs> Evet, gördüğünüz gibi şöyle bir göstereyim fincanı. Neyse haliniz çıksın fincanınızda. Genel bakımlardır, bütünün hayrına olsun. Falınızda olumlu olan güzel şeyleri alın, olumsuz olanları evrene salın gitsin. Evet, şurada güzel hayalleriniz var. Hayallerinizin kazanca ulaşması, kazanca dönüşmesi söz konusu. Önceden verdiğiniz emeklerin karşılığını alabilir, beklemediğiniz yerlerden de destek görebilirsiniz. Güzel güzel e, balıklar var, kuşlar var. Bunlar haber, iyi şeyler. Kalbiniz mi kırıldı? Şurada yaşamış olduğunuz, belki de hala etkisinde kaldığınız vedalar e, ön planda gibi gözüküyor. Bunlar sadece kişilerle olan yol ayrımları değil, yer değişimi olabilir, iş değişikliği olabilir veya son anda bir plandan vazgeçmekle ilgili de olabilir. Çok düşünüyorsunuz, çok düşünmek ve detaylarda bo- boğuluyorsunuz sanki. Son günlerdeki e, durumunuz böyle. Belki de köklü değişimler yaşayacaksınız ama güzel şeylerin de size ulaşması için bunların yaşanması e, kaçınılmaz. Bunların yaşanması gerekiyor ki bu güzel şeyleri elde ettim e, diyebileceksiniz. Geçmişte bıraktığınız zaman zaman hatıralarınızı düşündüğünüz birisi var. Son dönemde bu kişinin aklını oldukça kurcalar durumdasınız. Gizli gizli sizi stoklama yapıyor olabilir, takip ediyor olabilir sosyal medyadan. Kendisi de epey merak ediyor sizi. Bugünlerde dayanamayıp bir mesaj atabilir, ortaya bir bahane atabilir. Buna hiç şaşırmayın. Telepati de olabilir.
Şurada bir e, dönme dolap var sanki. Başkasının yaptığı bir hata e, sizi uzun süredir bir kısır döngüye hapsetmiş gibi. Bir süredir mücadele ettiğiniz bir konu var. İşte şimdi çözüme kavuşturma zamanı geldi. Bu hafta çok uygun. Ayrıca sizi yavaşlatan fakat duygusal yaklaşımlarınız nedeniyle de e, bir türlü vazgeçemediğiniz şeylerden de e, arınma vaktiniz geldi. Sürekli bir şeyleri kontrol etme içgüdüsündesiniz sanki ama bu sizi yorabilir. Vesveseler e, yapıyorsunuz, başınıza iş açabilir. Nelere odaklandığınıza ve enerjinizi nelere harcadığınıza dikkat edin, unutmayın mutlaka. Her şey sonunda yoluna girecektir. E, odak e, kaderinizi belirler. E, alın yazısını değiştiremezsiniz ama kaderinizi şekillendirmek sizin elinizde. E, iki yol var. E, seçim sizin, kaderinizde tabii ki buna bağlı olarak değişecektir. Şöyle söyleyebilirim. E, şurada e, sırtınızda bir kambur var. Bu ne demek? E, yük var. Üzerinizde fazlaca bir yük var. Bunu atmanız lazım. Hayatınızdaki fazlalıklardan kurtulun. Vücudunuzdaki fazlalıklardan kurtulun. Eğer kilonuz fazlaysa e, kilo vermeye çalışın. Fazla eşyalardan kurtulun. Kullanmadığınız eşyaları boşuna tutmayın. E, bu da ruhunuzun nefes almasını e, durdurur fazla eşyalar. Kurtulmuş olursunuz atarsanız ya da ihtiyaç sahiplerine verirsiniz. Vücudunuzdaki yükler sizin hastalıklara adım atmanıza neden olur. Her şey niyetle başlar. Dua ile niyet edin. Sadeliğe, öze, dönüşe kapı aralayın. Kendinize set olmak yerine yol olun ve unutmayın, insanın kendi kendine yaptığını bütün dünya toplansa yapamaz. Evet, fincan dolu dolu görünüyor. Kafan inanılmaz dolu görünüyor sevgili koç. Geçmiş on on beş gün önce bir şeyin e, yetersizliğini hissediyorsun. Bu maddi konuda olabilir, aşk, ilgi, sevgi yetersizliği de olabilir. Karşınızda kendini düşünen biri var. Kalpten e, çıkıp işi gurur meselesine dönmüş sanki. E, hırs yapmayın, e, gurur yapmayın, bunu önermem. Şimdi de tabağınıza bakalım. Evet, ben hemen akarken tabak e, gördüklerimi yorumlayayım. Üç farklı haber geliyor. Mutluluk görünüyor. Aile içi e, kutlama olabilir.
Bakın üç farklı yerden haber. Bu haberlerden birisi çok mutlu. Mutlu bir haber. Sevinçli bir haber diyebilirim. Her iki taraf açıdan mutluluk verici. Ya bir teklif alıyorsunuz ya bir teklif ediyorsunuz ya da edeceksiniz. Mutluluk enerjisi var ve kutlama yapacaksınız bu nedenle. Aile büyüğü işin içine karışıyor. Sanki sizin dışınızda güçlü bir insan sebep olacak. E, tercihinize e, devam etmek olursa çok güzel olacak. Tercihiniz yönünde mutlu sona giden bir yol var. Tabak daha çok aşk üzerine çıkmış gibi. E, bulutlu bir kafa var. Bir evin içinde. E, şurada dört bölüm var. E, ya da dört kapı var. Yani şanslı bir dört kapınız var. E, şema gibi çıkmış. İçinde farklı şekiller var. E, bir bakayım harf ya da rakam var mı? L görüyorum. A, E, D, O ya da sıfır mı? iki ya da Z de olabilir bu. Tam seçemedim. Ya iki ya Z. E, evet. Koskocaman birisi, e, şey <laughs> koskocaman değil, kollarını koskocaman açmış birisi var. Böyle sel gibi kucaklamak istiyor sizi. Sizi isteyen biri var. Bekleyen biri var daha doğrusu. Kollarını o kadar açmış ki. Burada iki farklı isteğiniz var. Ve bu iki farklı isteği de başarıyla yerine getireceksiniz. Yani buna yetecek gücünüz var. İki kişi arasında e, kalmışsınız. E, biri kadın, iki erkek. E, tercih yapacaksınız. Tercih yapmanız gereken bir durum oluşacak. E, sanki aranızda başka biri mi var? Onu dolduruşa getiren mi var? Diye bir düşünceniz de var. Duygu mantık arasında kalmışsınız. Şu tabağın ortasındaki aydınlığı görüyor musunuz? Bu eviniz, evinizin ortasındaki aydınlık. Yani bir öncesi var, bir sonrası var. Kendinizi sanki ikiye ayırmışsınız. Yaşanmışlıklar ve yaşanacaklar diye çok net bir şekilde çıkmış. Kendinizi dengelemek istiyorsunuz. Denge kurmak istiyorsunuz. Hayatınızda silmek istediğiniz şeyler de var, yok değil. Ve dileklerinizle nasıl devam edeceğiniz yönde denge kurmak istiyorsunuz. Çünkü şurada küçük bir terazi çıkmış. Terazi denge demek, adalet demek ya da mahkemelik bir durumunuz varsa olumlu sonuçlanacak demek. Ee, ama burada ayrılık gözükmüyor. Ayrılık enerjisini göremedim. Şurada da aydınlık tarafta küçük bir e, terazi var. Terazi aydınlık tarafta olduğu için e, olumlu e, olacak. İstediğiniz yönde olacak. Ne istiyorsanız son zamanlarda kafanıza takılan e, Ne varsa, nasıl bir sıkıntı, sorun varsa artık çözüme kavuşuyor diyebilirim. E, temiz ve gayet güzel, net bir şekilde e, sonuçlandırıyorsunuz. E, güzel, olumlu yönde sağlayacaksınız e, demektir bu. Hayırlı şekilde sonuçlanacak. Arabayla çıkacağınız bir yolculuk var. Ani gelen bir haber üzerine e, bir yolculuğa çıkacaksınız. Sanki hayatınızda bazı olaylar çıkmaza girmiş gibi. Kendinizi öyle hissediyorsunuz. Fincanda da çıktı bu. Sürekli aynı döngünün içinde olduğunuzu ve bunun içinde ne yapmanız gerektiğini bilemiyor olabilirsiniz. Yüreğinizi sıkan bir konuyla ilgili e, bu hafta geçti. E, Mayıs ayında karşınıza bir fırsat çıkacak. Tükendiğinizi düşündüğünüz o yer, umutlar yeniden yeşerecek. Merak etmeyin. Yeniden küllerinizden doğacak ve iyileşeceksiniz. E, dileğiniz olmuyor zannetmeyin. Olacak. Birden yükselişe geçecek ve birden mucizeleri kucaklayacaksınız diyebilirim. Gayet güzel çıkmış burada. E, kapı e, taban kenarına doğru yakın çıkmış. Demek ki kısa sürede e, ulaşacaksınız bu dileğinize, e, kısa sürede gerçekleşecek diyebilirim. Geçmişe göre taban şu tarafı geçmiş. Kendinizi böyle e, geçmişe göre kıyasla her gün biraz daha kendinizi tanıyorsunuz. Size iyi gelmeyen her şeyi ve herkesi gönül rahatlığıyla geride bırakmayı öğreniyorsunuz. Geride bırakın zaten sizi e, düşüren, enerjinizi emen negatif insanları geride bırakın, eşyaları, fazlalıkları atın, arının diye de söylemiştim zaten. E, elinize telefonu alıp geçmişi ve anıları kurcalıyorsunuz. İyi ihtimali de kötü ihtimali de düşünüyorsunuz. Aslında istediğinizden değil, sadece merak ettiğinizden, kendiniz için ne kazandığınızı görmek için belki de. Geride kalan hiçbir şeyi kaybetmediniz. Ömür tükendi, hepsi bu. Siz geçmiştekilerle e, savrulmayın, e, ruhunuzu kıymet bilene saklayın. Sonuç olarak fırsat dolu günler sizi bekliyor. İçinizi ferah tutun. Falımız buraya kadardı. Mayıs ayı fallarında görüşmek üzere derken abone olmayanlar varsa olursa çok sevinirim. Bana destek vermiş olursunuz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.